Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1797 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1797 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2978 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3018 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 5975 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6036 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 11.914 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.022 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.157 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.341 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 12.225 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.339 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1209 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1338 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1765 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1957 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.